Evet arkadaşlar, bugünlük herkese, YouTube genelindeki herkese merhabalar. Arkadaşlar bayağı bir yoktuk. Söyleyin herkese, geri döndük. Neyse, fazla caz yapmayalım. Arkadaşlar bugün Kargo Simülatör 2019 Türkiye'nin güncelleme hakkında konuşacağız. Güncellemesi hakkında. Güncelleme biliyorsunuz bayağıdır gelmedi. 1,5 sene, hatta 2 seneyi buldu. Ama ben getirttireceğim abi. Benim ayağıma yalvaracaklar. Ben getirttireceğim. Neyse. Başlayalım. Arkadaşlar benim yarıda kalan 40 kilometrelik bir yarı seferim vardı. Oyunun sesini kısalım. Neyse ya da kısmayalım. Bilmiyorum. Kısalım ya. Bir dakika. Aynen. Arkadaşlar biliyorsunuz bayağı da bir güncelleme yoktu. Güncelleme gelmiyordu nedense arkadaşlar. Güncelleme gelmediği için de arkadaşlar oyunda herkes sildi bu oyunu. Şu an oynayan var. Hatta çeken YouTuber'lar da var. Güncelleme ne zaman gelecek diye. Neyse, güncelleme hakkında konuşmaya başlayalım abi. Seferimiz bu arada Ankara ile Yozgat arası bir seferdi arkadaşlar. Dediğim gibi 40 kilometre gibi bir kilometrem kalmıştı. Şunu şu arada şöyle ben bir solayım abi. Sen bir geç abi, şu an sana şöyle ben bir çarpmayayım, yeter bana. Şöyle seni ben bir geçeyim. Aynen. Arkadaşlar dediğim gibi güncelleme 1 Mart'ta gelecekti. Sevdiğim bir YouTuber kardeşim var benim. Biliyorsunuzdur. Tekno oyuncu diye. 17 yaşında. Adı gerçekte Talha. Arkadaşlar bu arkadaşımız güncelleme hakkında videolar paylaşıyor.
Dediği gibi arkadaşlar, o arkadaşımızın bu arada kanalını 3K ya da 4K yapın. Lütfen sizden ricam. Yakıt bitmiş duruyor. Allah belanı vermesin. Ezanlar okunuyor. Neyse zaten bence yetiştirir beni. Her neyse. Şuradan bir yakıt yerine girelim. Burada sohbet edelim. İşte arkadaşlar güncelleme 1 Mart'ta gelecekti. Gelmedi. Neden? Gelmeyecekti. Çünkü ertelendi. Neden ertelendi? Arkadaşlar şu an oturduğumuz yerde biz böyle konuşuyoruz ama onlar ne zorluk çektiklerini hiç kimse bilmiyor. Dinlenme tesisi getiriyorlar. Cloud hesabıyla bağlanma getiriyorlar. Cloud hesabına götürmeselerdi keşke. Ama getirmişler. Tabi getirsinler. Bir şey demiyoruz. Ama iyi olmuş. Her neyse. Simsoft battı diyorlar. Arkadaşlar batmadı. Simsoft daha zirvelerde. Gecikmesinin sebebi arkadaşlar Cloud hesabını eklemeyi ve dinlenme testini ilk güncellemeye eklemişler. İlk gelecek güncellemeye. O yüzden gecikme yaşanacakmış. 15 Mart arası falan gelir diyorlar. Ama bak net karar vermiyorum. Belli değil. Bu kadarlık yeter mi? Yeter. Lan bug oldu lan. Arkadaşlar bug oldu. Allah Allah. Tamam. Her neyse. İşte dediğim gibi arkadaşlar. Güncelleme 1 Mart'ta gelmeyecek. Yanlış duymadıysam arkadaşlar. Cam açıp kapama gelecek. Yeni araba gelecek. Dinlenme tesisi gelecek. Ondan sonra falan filan gelecek. Ama arkadaşlar oyuna gelmeyecek. Bu oyuna güncelleme gelmeyecek. Neden? Çünkü oyunun yeni oyunu çıkarıyorlar. Güncelleme gelecek ama yeni oyuna döndürüyorlar. Kargo Simülatör 2021 diye bize sunacaklar arkadaşlar. Güzel bir oyun bizleri bekliyor. Yollar, grafikler, yapay zekalar hepsi değişecek. İşte konuşma gelecek sohbette.
Online'de. Bu oyunda da online var. Hatta şöyle bir bağlanalım. Şöyle bir banlanalım. Ay, bağlanalım arkadaşlar. Bağlanıldı. Arkadaşlar bakın. Daha olanlar var. Bakın 18 kişi var arkadaşlar. Yani şu an hakkına girmeyelim oyuncuların. İyi bir çalışma yapıyorlar. Geldik yanılmıyorsam. Aynen yük yerimize de geldik. Yeni sürümü ve yeni oyun olarak çıkaracaklar arkadaşlar bu güncellemeyi. Yani çalışıyorlar ama bu arada vurduk. Neyse. Cana geleceğine mala gelsin. Yani arkadaşlar bayağı bir çabalıyorlar yani. Yalan yok. Oyuncularımız iyi bir çalışma çıkarıyorlar. Her neyse size bugünlük videom bu kadardı. Kısaca size özetleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an sadece diyeceğim. Arkadaşlar güncelleme 1 Mart'ta gelecek diye YouTuber kardeşlerim, hatta işte herkes söyledi. Ama gelmeyecek, ertelendi arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, gelmeyecek, ertelendi. Mart ayında herhangi bir günde gelebilir. Çünkü bu oyun kaldırılacak mı Play Store'den bilmiyorum. Yoruma merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Ben de dediğim gibi YouTube'daki Tekno oyuncu Talha kardeşimden sorularımı sorarak ben kendi tecrübelerimle, bilgilerimle sizlere sorarak, ay sizlere söyleyeceğim. Dilim dolaştı. Neyse dediğim gibi arkadaşlar bu oyun böyle kalacak. Yeni oyun çıkaracaklar 2021 diye, Kargo Simülatör 2021 diye. Araba getirecekler. Dinlenme tesisi geliyor. Cloud hesabı ekliyorlar falan. Bunlar gelecek. Bugünlük videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlarım. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.